Bak kim yemişse Allah onun belasını versin, burnundan da fitil fitil gelsin.
Allah onun belasını versin ve bunun da arkasını vatandaş olarak biz bırakmayalım.
Ha. Hiç, hiç ve onu söylüyorum.
Bırakmayalım.
Şimdi Türkiye'de bu Ö T V K D V meselesini konuştuk ya. Türkiye'de yolsuzluk olmasa Ö T V'ye gerek olmazdı. Ö T V ile ne dolduruluyor şu anda özel tüketim vergisiyle? Kamunun açıkları oradan kapatılmaya çalışılıyor. Bu Ö T V belası.
Ya ne alakası var, öyle şey olur mu ya?
Evet o, o ne başka ne?
Ne münasebet canım, yani devletin devletin şimdi burada e, arabadan Ö T V alıyorsa, yurt dışından gelen arabadan Ö T V alıyorsa yolsuzluklar kapatılsın diye mi alıyor?
E tabii ki. E tabii ki.
Ya Allah aşkına ya.
E ne için alıyor? Ne için alıyor? Bütçeyi tamamlamaya çalışıyorlar işte ya.
Ya birçok sebebi var onun ya.
Allah
Yerli,
Ya neyle
Allah. E onu
yerli
yatırım yapacak?
yapıyor ya.
Senin maaşını
Ne yapacak ya?
üretimi koruma amacı var.
neyle ödeyecek? Kardeşim çalışanın maaşını, emeklinin maaşını neyle ödeyecek ya?
Ali Bey, Ali Hocam, sizin Ö T V dediğiniz şey ne zaman çıktı?
Devlet neyle yatırım yapacak? Nasıl?
Ö T V dediğiniz şey ne zaman çıktı?
doksan dokuzda bir seneliğine çıktı biliyorsunuz
Ya doksan dokuzdan
Bir,
depremden sonra.
öncesini Türkiye biliyor.
Hayır, bir seneliğine geldi ama sonra baktılar parayı kalıcı hale getirdi.
bir dakika, bir dakika. Güzel tatlı para.
Verginin de vergisini almaya başladılar.
Ya tatlı para. Kardeşim özel...
E ne oldu yani, kim çıkardı? AK, AK Parti mi çıkardı bunu?
E kaldırsaydınız.
Kalıcı hale siz
Ya
Ya e
getirdiniz üstadım, neyi?
kaldırsaydınız Allah Allah.
bir sene ne çıkarmış AK Parti iki bin ikide iktidara
E kaldırsaydınız.
Çıkarmadınız.
geldi.
doksan dokuz depreminden sonra geldi.
Ecevit, Ecevit iktidarı döneminde çıktı.
Bir yıllığına geldi ama AK Parti baktı ki oradan güzel para geliyor. yirmi küsur yıldır kalıcı hale getirdi.
Özel tüketim vergisi nedir?
Siz gelince kaldıracak mısınız kardeşim?
E söylüyor kaldıracağım diyor işte Kemal Bey.
Kaldıracak mısın? Ö T V'yi, K D V'yi kaldıracak mısın?
Kaldıracağım diyor Ö T V'yi.
Kaldıracak, Kaldıracak mı? İyi, tamam.
Kardeşim yolsuzluğu engellersen, vatandaşın kamudan alacağı kaynağı vatandaşa verirsen,
Sen biter.
Ya kamu yatırımlarını nereden alacak devletin?
hırsızlığa, ya hangi kamu yatırımı?
Senin neyin var? Petrolün mü var?
Hangi kamu yatırımı? Bir dakika, bir dakika.
Doğalgazın mı var? Neyin var ya?
Ben geçen gün burada ismini vermeyeceğim artık. Bir kamu barajı, kamunun yaptırdığı bir barajdan bahsettim. iki nokta iki milyar dört yüz milyon liraya bir ilimizde baraj yaptırılıyor. Fakat barajın eksikleri var. Bu sefer tutuyorlar aynı firmaya bu eksikleri gider diye ihaleyi yeniden veriyorlar. Üstüne bir milyar daha veriyorlar. Ya işte yolsuzluk dediğin budur kardeşim.
Ya kardeşim burada yolsuzluk yapanı savunmuyoruz.
O yüzden biz ekmeği beş liraya yiyoruz bu ülkede. Hangi birini hangi birini anlatayım ben?
Yolsuzluk yapılıyorsa, yolsuzluk yapılıyorsa birlikte üzerine gidelim.
O zaman ne yapıyorsun? Barış. Ali Bey o bir milyar, bir milyar lirayı devlet tamamlamak için bindiriyor vatandaşın sırtına, bindiriyor vatandaşın sırtına.
Ya bırakın Allah aşkına ya, yapmayın ya.
Yok özel tüketim vergisi, yok K D.
Ya bırakın Allah aşkına ya.
E ne peki?
Ya ne ne alakası var? Yani baraj yapılmış.
Ha, bütçeyi nasıl oluşturuyorsunuz?
Nasıl?
sekiz yüz seksen milyar T L bütçe koydunuz iki bin yirmi iki için. altıncı ayında patladı, dört yüz milyar daha ek bütçe yaptınız. Niye sürekli bütçe açık veriyor?
Ne yaptı? Bütçe açık verdi. Oradan yolsuzluk mu yapıldı o açık yapılan?
Ha niye açık veriyor? Ö T V işte, Ö T V'den kardeşim, Ö T V'den oradan buradan topluyorsun.
Ya ya Allah aşkına ya bırak ya.
Ya Ali Bey iki bin yirmi iki yılında toplamayı hedeflediğiniz parayı iki bin yirmi ikinin ilk beş ayında topladınız.
Yani Ya senin kaynağın nedir kardeşim ülke olarak?
E nereden? Ha, e hani uçuyorduk?
Uçuyoruz tabii, ne yapıyorsun?
Nereye uçuyoruz?
Sen yapılanları görmüyor musun ya?
Uçurumdan aşağı uçuyoruz. Nereye uçuyoruz?
Yapılanları görmüyor musun ya?
Ya ne yapılmış Allah aşkına ya?
Ya siz Anadolu'ya çıkmadın mı ya?
Türkiye'yi betona boğdunuz. Her tarafı betona boğdunuz ya.
Beton olmasaydı nereden gidecektin sen ya?
Ne vardı işte beton, beton ekonomin geldi patladı işte.
Ya sen altmış milyon nüfus olmuş seksen beş milyon.
E patladı işte ekonomi, beton ekonomin.
Nasıl patladı ya? Sen zannediyorsun, öyle zannediyorsun patladı.
Sıcak parayla faizle senin burada kardeşim ekonomin işte, ekonomin burada. Hazine, hazine şu andan itibaren hiç borç almasa dört trilyon lira borçlu. Şu anda bir nokta altı trilyon ana paraya iki nokta iki trilyon faiz ödeyeceksiniz. Sizin ekonomiyi getirdiğiniz nokta burası. Hangi ekonomiden bahsediyorsunuz?
Ben Türkiye'nin ekonomisinden bahsediyorum.
E ben de ondan bahsediyorum işte.
Türkiye'nin geldiği nokta ortada işte ya.
Nereye gelmiş Türkiye?
Ne, ne demek nereye gelmiş ya?
sekiz bin doların altına düşmüşsün milli gelirde.
Ya hangi doların altına düşmüş?
Hani yirmi bin dolar geliyordu?
Ya kardeşim bunu kaç defadır söylüyorum.
Hani yirmi bin dolar oluyordu?
Bakın, bakın.
Hani yirmi bin dolar oluyordu?
Nasıl?
sekiz bin doların altına düştünüz.
Ya eğer bin beş yüz bin, dolar bin beş yüz lira olursa kaç para şu anda şey? Konuşuyorsunuz ama ne, nasıl ne konuştuğunuz? Türkiye enflasyonla yaşayan bir ülke. Türkiye'de AK Parti iktidara geldiğinde yüzde otuz altı enflasyon vardı.
E şu an kaç? Yüzde yetmiş
Ya
Eylül ayında yüzde
sekiz diyorsunuz.
bir dinle ya, bir dinle.
on dokuzdu enflasyon.
Şu an, şu an kaç?
Bir dinle. Bakın, bakın.
İki yıl önce tek haneliydi sayın vekilim.
Müsaade edin.
Tek haneliydi.
Müsaade edin.
Bugün yüzde
Müsaade edin.
Tamam, bağırmadan.
seksen.
Hatta, hatta bakın enflasyon, enflasyon o çok savunduğunuz e, özgürlük e, olayı dediğiniz gezi olaylarında beşin altına düşmüştü.
Bağırma.
Beşin.
Evet.
Beşin altına düşmüştü.
seksenin üzerine geziciler mi çıkardı?
Evet. Evet, geziciler
Ya sıfır nokta
Bravo.
işte yapılanların tamamı bunu buraya getirdi.
on kuruş arttı dolarda, yapmayın. Ben söz hakkımı kullanmak istiyorum Pınar Hanım.
Şimdi bakın.
Tamam, zaten sendeyiz.
Söze ben ben cevabını ver.
Tamam.
Neyse siz konuşun, ben cevabını.
Şimdi gelelim bu Ö T V, Ö T V K Y K meselesine.
Zaten sendeyiz.
Bir.
Tamam.
Tabii şunu da Hasan Hocam hatırlattı ama ben de tarihe not düşmek için söyleyeyim. Sayıştay raporları niye uygulanmıyor, niye sonuç vermiyor? Çünkü Sayıştay'ın başkan vekili bu yolsuzlukları ortaya çıkarttığı için görevden uzaklaştırıldı, el çektirildi. Geçen günde yine bu bulguları ortaya koyan on sekiz personel FETÖ iddiasıyla görevden uzaklaştırıldı. Bu ne demektir? Kardeşim yolsuzluk görsen de yazma demektir. Bu kadar basit. Buradan o zaman gelin açık çağrı yapalım. Bu Sayıştay raporlarıyla ilgili, madem iktidar da yolsuzluktan rahatsız, Sayıştay raporlarıyla ilgili eski kanun yeniden gündeme gelsin. Hatta Cumhuriyet Halk Partisi belki bir kanun teklifi versin. Sayıştay'ın denetçileri bir bulguyu elde ettiklerinde savcılığa verme yetkisi olsun. Eskiden vardı bu yetki. E şimdi Sayıştaycı geliyor, yazıyor, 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 yazıyor. Okuyoruz on bin sayfa. Bilmem ne belediyesinde şu para harcanmış, şu belediyede şu para harcanmış. E kardeşim sonucu ne hiçbir şey?
Sayıştay raporları herkese açık.
Belediye başkanı, kardeşim sonuç alamıyorsun, sonuç.
Sen C H P olarak C H P olarak Sayıştay götüremiyorsa sen götür yargıya.
Hangi savcı? Bak Latif, ben geçen gün ben geçen gün bir yazı yazdım.
Siz de götürmüyorsunuz kardeşim.
Ya götürsen hangi savcı veriyor?
Ya niye? Bırak, bırak. Senin görevin sonuç alıp
Veriyor Cumhuriyet Halk Partisi.
Ya bu
almamak değil ki.
on kere suç
savcılara, bu yargıya bu
Senin
duyurusunda
kadar hakareti niye
görevin,
bulundu.
yapıyorsunuz ya?
senin görevin eğer eğer dürüst bir siyasetçiysen, dürüst bir vatandaşsan, senin görevin yolsuzluk, hırsızlık gördüğün anda o savcı işleme koyar mı, koymaz mı, mahkeme karar verir mi, vermez mi?
Kardeşim on kere yüz kere suç duyurusunda bulundu Cumhuriyet Halk Partisi. Götürüyorlar Latif, götürüyor C H P milletvekilleri
Yok abicim ya, götürme diye bir şey yok
Götüreceksin, götürüyorlar değil,
on bin kere
ya.
kimse götür. Götürsün kardeşim
başvurdu.
Yok ya.
ya. Bu
on bin kere
Sadece
savcılara, bu yargı
başvurdular.
sadece edebiyat
mensuplarına bu kadar hakaret etmeye
Ben milletvekiliyken gittim
yapılıyorsun ya.
hakkınız yok ya.
defalarca başvurdum. Tamamı takipsizlikle sonuçlandı.
Sen götür.
Ya yargının hangi hale geldiğini bilmiyor musunuz Allah aşkına ya?
Ya bu yargıya niye bu kadar hakaret ediyorsunuz ya?
Ya. E kardeşim ben bu yargıya güvenmiyorum.
Ne demek ya? Ne götürdün?
Ben güvenmiyorum bu yargıya.
Ne götürdün? Ne götürdün cevabını vermedi sana.
Güvenmiyorum. Açıkça da söylüyorum. Ben bu yargıya güvenmiyorum. Güvenmiyorum.
Ya güvenmezsiniz tabii çünkü
Çünkü çünkü hakimler, savcılar kurulu iktidarın denetiminde, yolsuzluğun üstüne giden savcı sürgün ediliyor.
bunu söylemeye hakkınız yoktur.
Yolsuz. Benim bunu söylüyorum.
Bunu söylemeye hakkınız yoktur kardeşim.
Açıkça söylüyorum. O zaman örnek veriyorum.
Hayır. Ne örnek veriyorsun?
Örnek, somut örnek veriyorum. Ekrem İmamoğlu'nun davasına bakan Anadolu Adliyesi'ndeki hakim neden istemediği halde bir alt derece, yani hukuki anlamda söylüyorum, alt derece mahkemeye Samsun'a gönderildi.
Bununla ilgili bilgi verebilir miyim?
Gitmek istemiyor hakim.
Genel olarak yapıyla ilgili.
Gitti Hakimler Savcılar Kurulu'na başvuru yaptı.
Şeyini bozmadan.
Ben Samsun'a gitmek istemiyorum, Anadolu Adliyesi'nde görev yapmak istiyorum diye. O hakim acaba telkin edildi mi Ekrem İmamoğlu'nun davasıyla ilgili? Hakimler Savcılar Kurulu'na sordum. Hem burada sordum, hem Korkusuz'da sordum.
Söylediğinle ters düşüyorsun. Ne demek gitmek istemiyor?
Cevap veren yok. Adalet Bakanlığı çıksın bir açıklama yapsın. Ekrem İmamoğlu'nun hakimi neden Samsun'a gönderildi? Hocam daha iyi bilir, hukukçudur. Eğer
İzah edeyim.
Neden gönderildi?
İstanbul'daki bir hakimi, İstanbul'daki bir hakimi, İstanbul'daki bir hakimi tayin edecekseniz aynı derecedeki mahkemeye gönderirsiniz.
Ekrem İmamoğlu'na ceza versin diye mi gitti?
Peki sence
Veya yüksek mahkemeye.
Peki.
Ankara'ya, İzmir'e ya da üste
Veya yüksek
sence neden
yollarsınız.
mahkemeye.
gönderildi?
Nasıl?
Yani sence neden gönderildi?
İşte onu bilmiyorum. Onu
Ha, ama
Bir bu şu
on sekiz Ağustos'ta
ama öyle bir ima veriyorsun ki,
şu H S K kararnamesiyle ilgili birkaç
on sekiz
öyle bir imada
cümle söylemek istiyorum.
on sekiz Ağustos'ta
bulunuyorsun ki, bakın hocam
Müsaade buyurun.
on sekiz Ağustos
şöyle bir imada bulunuyor.
Bir
Konunun hukuki
Bakın
saniye.
boyutunu izah edeceğim
yargı
Barış
müsaade ederseniz.
yargıyla ilgili
açınca Hasan Bey de tabii
soruyorum kardeşim.
yargıyla ilgili yargıya güvenmiyorum diyebilirsiniz.
ceza hukukçusu olarak
Bir dakika,
Güvenmiyorum, evet.
Diyebiliyor muyum?
diyebilirsiniz.
Güvenmiyorum.
Ama bak, senin yargıya güvenmiyorum demen yargının güvenilmez olduğu anlamına gelmez.
tamam.
Sen ifade özgürlüğünü kullanıyorsun.
Ya Fuat Oktay geldi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dedi ki, Fuat Oktay, çok özür dilerim.
Pınar Hanım, iki cümle iki cümle konuşayım lafa girmişken.
Fuat Oktay ne dedi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde?
Bak.
Yargıya güven yüzde otuza düştü dedi.
Peki.
Ya tamam, ola, olabilir.
Cumhurbaşkanı yardımcısı.
Bak
E
Bir Latif Bey'i de duyalım Barış.
bunları ben ben şunu söylemiyorum.
İki saniye. Sonra Hasan Bey sizin
Şimdi
ben ama şu Ö T V
eklentinizi alacağım.
İmamoğlu'yla İmamoğlu'yla
K D V ile ilgili bir şey söylemedim.
Tamam ama e,
ilgili İmamoğlu'yla ilgili davaya bakan savcının e, şey hakimin Samsun'a gönderildiğini söylüyorsun, sebebini söylemiyorsun. Yani sanki şöyle bir ima veriyorsun.
E, hakime İmamoğlu'yla ilgili aslında verilmemesi gereken bir karar vermesi istendi. O hakim de buna direndi.
Onu kamuoyunun takdirine bırakıyorum.
Direndiği için de direndiği için de Samsun'a gönderildi.
Ben yazdım, bununla ilgili çok ayrıntılı bir yazı yazdım.
Ben hakim olsam bak kardeşim, eğer bana böyle bir baskı yapılırsa
Peki tamam.
Rapor aldı, gitmiyor işte.
ben hakim olsam çıkarım.
Yapamazsınız efendim.
Nasıl?
Yapamazsınız.
Meslek
Anlatacağım.